Hepinize merhabalar canlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Umarım inşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. İşleriniz yolundadır. Bizleri soracak olursanız Allah'ımıza şükürler olsun. Bizler de gayet ailecek çok iyiyiz. Sizlerin de sağlığına duacıyız. Evet canlarım, bugün sizlere burada şöyle ziniyle kapattığım tarhanam var. Ee, tarhana karmıştım. Ee, şimdi e, yirmi bir gün oldu bugün. Şöyle açıyorum. Bir de sofra bezi örtmüştüm üzerine toz olmasın diye. Bir de zini kapatmıştım. Şöyle yakından göstereyim. Evet, tarhanam yirmi bir günün sonunda bu şekilde gördüğünüz gibi artık serilmeye hazır. Bu arada masamın ortası açılıyor bu şekilde canlarım. Onu da şöyle hemen açtım ki biraz daha geniş olsun ve şöyle kapattım. Şimdi bir de altına bu şekilde e, benim masa örtüm var. E, böyle muşambadan. Onu da serim ki, onu biraz önce söylemeyi unuttum. Bu arada Umut da yanımda. Bunu serim ki e, üzerine de çarşafları serim. Sonra sofra bezini sereceğim.
Evet, ben de yanındayım.
Evet, Umut da yardımcı oluyor bana. Değil mi aşkım?
Evet, bak burada evler var arkadaşlar.
Evet. İstanbul yazan masa örtümüzü düzgünce serelim.
Merhaba arkadaşlar, bir gün sizinle bana bana tanrısı göstereceğiz.
Evet, masaya tarhana sereceğiz Umut'la. Şöyle ulama deriz biz. Ek, ek yaparız arkadaşlar, evimizde bulunan eskiyen kumaşları annem bu şekilde ilave etti. Bir tarafına da bu şekilde çarşaf. Hemen bunu da üzerine seriyorum. Bu bir iki katlı bu arada. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, iki katlı bu. Anne öyle söyledi.
Evet, şöyle iki katlı. Buraları dikişli. Bir tarafı çarşaf, bir tarafı da dediğim gibi ulama.
Arkadaşlar, ben anneme yardım edeceğim.
Evet, yardım ediyor Umut. Hemen bunu da serelim. Şöyle sofra bezim var. Evet, sofra bezimizi de serdim. Hemen tarhanamızı yerleştirmeye başlıyorum. Şöyle azar azar bu şekilde azar azar şöyle bırakacağım masaya. Şöyle birer kaşık birer kaşık. Evet canlarım, bu şekilde küçük küçük şöyle seriyorum. Gördüğünüz gibi üç sıra yaptım. dördüncü sırayı yapıyorum. Bitene kadar leğenim bu şekilde yapacağım. Kurumasını sağlayacağım. Daha sonra bunu ikiye böleceğim. Kuruduğunda öyle öyle küçülteceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anne buraya hazırladım onu.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle ayarladım. Küçük küçük.
Evet, ayarladı küçük küçük.
Bu şekilde.
Kurumasını bekleyeceğiz böyle. Sonra tekrar küçülteceğiz boy boy her seferinde.
Evet. Gene küçük küçük küçülteceğiz.
Evet canlarım, dün gece masama küçük küçük parçalar halinde serdiğim tarhanamın üzerine bu şekilde gece örttüm. Şöyle açayım, göstereyim sizlere de. Sofra beziyle örttüm ki üzerine toz, kıvılcım herhangi bir şey olmasın diye. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde nemli şu anda sofra bezimiz. Fark ederseniz siz de bakın. Burası <laughs> olmayan yer şuraya kadar ıslanmış. Çünkü nemi çıkıyor buraya bu, bu şekilde sofra bezine. Şu kuru olan kısımda e, tarhana olmadığı için burası kuru, fark edebilirsiniz. Bakın. Böyle nemini alıyor sofra bezi. Bu arada dilediğiniz gibi büyüklükte koyabilirsiniz ama ben böyle gördüğünüz gibi pastane kurabiyesi gibi, kuru pasta gibi ince uzun şekilde bu, bu şekilde küçük küçük e, büyük yemek kaşıkları olur bilirsiniz, kepçenin takımı arkadaşlar. Onunla e, leğenin kenarına şu şekilde bastıra bastıra bu şekilde almaya çalıştım. Yani şekli hiç önemli değil. Dilerseniz küçük küçük, dilerseniz biraz daha büyük de yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde ince uzun yaptım ki daha çabuk kurusun diye. Evet, tarhanalarımızın altı ıslak olduğu için sofra bezimiz nemini iyice çekti. Bunu tekrar şimdi tarhanalarımız üzerinden alacağım ve altına kuru sofra bezimizi sereceğim. Başka bir tane kuru sofra bezi ve çarşaf sereceğim altına. Evet, bu şekilde tepsiyle e, balkonuma bu şekilde getiriyorum. Öyle sereceğim. Sofra bezi serdim. Altına da bu şekilde çarşaf serdim canlarım. Şöyle tepsiyle odadan taşıyacağım böyle. Buraya hazırlayacağım. Yine tek sıra halinde sereceğim. Sonra parçalara böleceğim. Bu şekilde güneşte biraz kurutacağım. Fazla güneşte de e, rengini alıyor. Onun için fazla güneşte tutmamamız gerekiyor. Mümkün olduğunca gölgede kurutmamız gerekiyor. Ama şu an güneşin feri yok fazla. Çünkü yeni yağmur yağdı. Güneş anca çıktı. Şöyle dışarıyı da göstereyim, aşağıları. Gördüğünüz gibi yerler ıslak. Gece yağmur yağdı. Onun için hava biraz şey, güneşin feri yok yani o şekilde. Şöyle az bir güneş var. Burada kurutacağım şimdi.
Evet canlarım, sofra bezinden şöyle tepsime yerleştiriyorum. Dışarıda çok hafif bir güneş var. Ee, yeni yağmur yağdı, durdu. Şu an yağmur yağmıyor. Güneş çıktı. Yağmurdan sonraki güneşte biraz böyle güneşlenmesini sağlayacağım. Ama e, yazın olan çok sıcaklarda güneşe çıkarmamanız gerekiyor tarhanayı. Çünkü kesinlikle güneşte kurutmamanız gerekiyor. Gölgede veya rüzgarda kurutmanız gerekiyor. Şimdi bunları balkona çıkaralım. Evet, şöyle balkondaki masaya serdim arkadaşlar. Altına sofra bezi, kuru sofra bezi serdim. Bu şekilde aralıklı bir şekilde bıraktım. Biraz sonra ikiye böleceğim, üçe böleceğim. Yani parçalara ayıracağım küçük küçük. Sonra da makarna süzgeci ve süt süzgecinden geçireceğim. Evet, bu şekilde bayağı kurudu. Şöyle renkleri değişik, bakın arka tarafı. Artık şöyle ufalamaya başladık. Şöyle bu şekilde küçük küçük parçalar ayırdım. Şöyle annem de var. Onunla birlikte yapacağız şimdi. Şöyle parçalıyoruz arkadaşlar. Şöyle annem yapacak. Ben de çekeyim ama biraz güneş var. Gölge olalım diye uğraşıyorum ama. Evet, şöyle gördüğünüz gibi annem parçalıyor. Bu şekilde parçalara ayıracağız. Biraz da bu şekilde duracak. Sonra ilistirden önce makarna süzgecinden geçireceğiz. Sonra da süt süzgecinden geçiririm. Biraz daha ince olur.
Ufalandıkça daha çabuk kuruyor. Tamam diye.
Evet, ilk başta yaptığımız tarafı annem bu şekilde ovalıyor biraz da.
Çabuk kurutmak için.
Daha çabuk kurusun diye. Şu an güneşte ama e, sonra un haline getirdiğimizde güneşte bırakmayacağız arkadaşlar. Yoksa beyazlar un şeklini alır. Bu şekilde. Şimdi de beyaz gibi görünüyor ama aslında turuncu. Çok güzel oldu tarhanamız. Allah yedirmeyi nasip etsin. Sizler de yaparsanız bu şekilde yapın diye paylaşmak istedim. Zaten daha önceki videolarımıza bakarsanız geçen sene yaptığımı da paylaşmıştım. Aşağılara doğru inerseniz o videomuzu da izleyebilirsiniz. Tarhana nasıl yapılır diye. Tarhana çorbasının yapılışı da var kanalımızda. Tarhanaya yardım için annem geldi. Yardımcı oluyor bana. Kendisininkini yaptı çünkü. Onlarınki serildi, şimdi kuruyor evde. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi ufalanmaya başladı. Un haline gelecek böyle. Evet, bu şekilde ilistirden geçiriyoruz. Biraz geçirdi annem şöyle altında.
Kurursa yapılmaz. Öyle yaş.
Biraz nemliyken olması gerekiyor arkadaşlar.
Sonra elin acıdır.
Bilenleriniz, evet bilenleriniz vardır ama bilmeyenler için söyleyelim dedim. Bu arada annem de hasta, <laughs> öksürüyor. <laughs> Tarhanayı içince iyileşiriz. <laughs> Hava değişiminden dolayı biraz havalar soğumaya başladı artık. Bizim tarhana biraz geç kaldı ama
Mağazız var.
evet, biraz geç koyduk.
Yazın iyi olmuyor.
Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi azaldı. Hepsi altına geçiyor. Geçmeyeni de sonra tekrar bir daha kurutuyoruz. Tekrar geçiriyoruz. Daha da kalırsa robottan geçirebilirsiniz.
Evet.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi tazecik toz tarhanamızı kendimiz yapmış olduk. Sizler de bu şekilde yapın.
Evet canlarım, içeriye şöyle sofra bezi serdim yine. Altında yine şu şekilde bir çarşaf var. İki katlı. Bir de böyle sofra bezi serdim. Şimdi hemen şöyle annem bu şekilde eledi. Gördüğünüz gibi un gibi oldu tarhanamız, mis gibi. Şimdi bunu sofra bezinin üstüne yayacağım bu şekilde. Ve kurumasını sağlayacağız. üç dört gün bu şekilde kalacak. Şöyle gördüğünüz gibi topaklanmalar oluyor. Onları şöyle ezerseniz faydası olur. Daha çabuk kurur. Ve arada şöyle karıştırın her gün. üç dört gün bu şekilde kurusun. Bir hafta da kuruyabilir. Yani tamamen kuruduğuna emin olduğunuzda tarhananızı kavanozlarınıza kaldırın. Bu arada cam kavanozlarda saklarsanız ve buzdolabına koyarsanız müsait bir gözüne, yani tezgah altında değil de buzdolabında saklarsanız daha uzun süre dayanır tarhananız ve bozulmaz, böceklenme yapmaz. Bu da bir püf noktası arkadaşlar. Buzdolabının altında zepselik bölümüne koyabilirsiniz. Daha üst raflara koyabilirsiniz. Normal buzdolabının alt gözünde kavanozlarda saklayabilirsiniz. Evet, şöyle hepsini, şu topaklanmaları dediğim gibi elinizle şöyle ezebilirsiniz. Kesinlikle hiç topaklanma olmasın, un gibi olsun. Arada bir böyle gelin karıştırın. Dediğim gibi üç dört günde kuruyor ama dilerseniz bir haftada da kurutabilirsiniz. Nemli kaldırırsanız kurtlanma yapar, böceklenme yapar. Bu da bir bilgi olsun canlarım. Evet, ben hepsini sereyim. Güvercinler de geliyor tarhanalardan nasibini almaya. Bir tanesi uçtu, bir tanesi burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kalan tarhanalardan, yere dökülenlerden daha doğrusu yiyorlar. Galiba onların da hoşuna gitti tarhanalar. Evet canlarım, yedi gün öncesi kurumaya bıraktığım tarhana tamamen kurudu. Artık kavanozlara veya plastik şişelerime kaldırabilirim. Sizlere de kaldırırken göstermek istedim. Her gün yedi gün boyunca aklıma geldikçe karıştırdım ve tamamen kurumasını sağladım. Masamıza şöyle ince bir şekilde yaydım. Her tarafına eşit şekilde aklıma geldikçe yedi gün boyunca gelip karıştırdım. Böyle un gibi oldu gördüğünüz gibi. Bu arada kameramızdan dolayı bazen rengi beyaz, bazen de tam olduğu gibi görünüyor.
Ama zaten e, fotoğraflardan da görmüşsünüzdür. Tam olması gerektiği şekilde şu an tarhanamızın rengi ve şimdi kaldırmaya başlıyorum. Evet, küçüklü büyüklü şöyle cam kavanozlarım var. Bunlara kaldıracağım tarhanamı. Bakalım ne kadar çıkacak. Bir de şöyle iki kiloluk cam kavanozum var. Bir de şöyle meşrubat şişeleri daha sıkı kapandığı için bozulma süresini geciktiriyor ve buzdolabına koyacağım bunu alt kısmına. Bunlar sıkı kapandığı için daha uzun süre dayanıyor. Onu şöyle cam kavanozlarıma dolduruyorum. Evet canlarım, ben tarhanamı yirmi bir gün beklettim. Sizler hangi memleketlerde oturduğunuzu ve kaç gün beklettiğinizi ve tarhananın tarifini yazarsanız yorumlar kısmına sevinirim. Sizlerin tarifleri de sizler kadar benim için çok önemli ve değerli. Bu arada sizler de tarhana yapmak istiyorsanız ve malzemeleri nelerdir diye düşünüyorsanız videolarımın alt kısmına giderseniz, geçen sene çekmiştim. Tarhana yapımı ile evde tarhana nasıl yapılır diye yazarsanız zaten kanalımızda mevcut. Bir de tarhana çorbası nasıl yapılır diye bakarsanız tarhana çorbası tarifi de bulunmakta. Tartmadım ama dokuz kiloya yakın sanırım tarhanam oldu. Bu da bize bir kış boyu yeter zaten. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Evet canlarım, tarhanalarımın hepsini kavanozlara ve böyle pet şişelere doldurdum. Gördüğünüz gibi bu kadar tarhanam çıktı. Evet canlarım, tarhanalarımın tamamını kavanozlara ve böyle pet şişelere kaldırdım. Gördüğünüz gibi şöyle. Evet, bu şekilde bunları buzdolabına atacağım alt kısmına. Şöyle iki şişe bundan doldu bu şekilde iki şişe. Şöyle küçük bir kavanozum, şöyle bir tane daha, bir de böyle, bir de böyle iki tane iki litrelik kavanozum doldu. Rabbim yedirmeyi nasip etsin cümlemize.
Evet canlarım, tarhanam sizce oradan nasıl görünüyor? Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimler açmayı, yorum yapmayı ve hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.